Gökyüzündeki o tanımlanamayan ışıklar, hükümetin gizli dosyaları, modern çağın en dayanıklı, en büyüleyici gizemlerinden birine, U F O'lara dalıyoruz bugün. Peki ama gerçekte neler oluyor? Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Her şeyin başladığı o meşhur uçan daire teriminin doğuşuna gideceğiz önce. Oradan gizemini koruyan Roswell olayına, toplanan delillere ve tabii ki yapılan resmi soruşturmalara bakacağız. Ve son olarak bu fenomenin kültürümüzü nasıl şekillendirdiğini ve bugün bile neden hala cevaplanmamış sorularla dolu olduğunu konuşacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Hikayemiz öyle antik çağlarda falan değil, çok daha yakın bir zamanda, bin dokuz yüz kırk yedide Washington eyaletinin göklerinde başlıyor. Bakın, sadece birkaç yıl içinde yaşanan üç kilit olay var ki U F O'ları hepimizin zihnine kazıdı. Ve her şey rutin bir uçuş yapan sıradan bir iş insanıyla başladı. Tarih yirmi dört Haziran bin dokuz yüz kırk yedi. Kenneth Arnold adında bir pilot, rutin uçuşu sırasında hayatının şokunu yaşıyor. Rainier Dağı yakınlarında, o dönemin en hızlı jetlerinden bile kat be kat süratli, saatte neredeyse bin sekiz yüz kilometre hızla uçan dokuz tane parlak, hilal şeklinde cisim görüyor. Şimdi Arnold'un asıl söylediği şey cisimlerin şekli değil, hareketleriydi. Tıpkı suyun üzerinde sektirilen bir tabak gibi diyerek o inanılmaz süzülüşlerini tarif etmeye çalışmıştı. Ama gelin görün ki bir muhabir bu benzetmeyi yanlış anladı ve işte o an popüler kültürün en ikonik terimlerinden biri doğmuş oldu: uçan daire. Bu uçan daire terimi o kadar popüler oldu ki, hava kuvvetleri konuyu ciddiye aldıklarını göstermek için daha resmi, daha bilimsel bir terim bulmak zorunda kaldı. U F O, yani tanımlanamayan uçan cisim. Arnold'un bu şaşırtıcı gözleminden sadece birkaç hafta sonra, takvimler Temmuz bin dokuz yüz kırk yediyi gösterdiğinde U F O tarihinin belki de en meşhur, en tartışmalı olayının yaşandığı yere gidiyoruz. Roswell, New Mexico. Düşünün, ilk gün gazeteler "Ordu uçan daire ele geçirdi" manşetleriyle çıkıyor. Tam bir sansasyon. Ama sadece yirmi dört saat sonra ordu tam bir U dönüşü yapıyor ve "Pardon, yanlışlık oldu, o sadece bir hava durumu balonuydu" diyor. İşte bu ani ve tuhaf açıklama değişikliği on yıllar boyunca sürecek komplo teorilerinin ve şüphelerin de fitilini ateşlemiş oldu. Roswell olayı neredeyse unutulmuştu ki, yıllar sonra bin dokuz yüz yetmiş sekizde o gece enkazı ilk inceleyen istihbarat subayı binbaşı Jesse Marcel ortaya çıktı ve bombayı patlattı. Dedi ki, o enkaz bu dünyaya ait değildi, hava balonu hikayesi tamamen bir örtbastı.
Bu iddia, Roswell gizemini yeniden alevlendirmeye yetti de arttı bile. Roswell aslında bir kalıp oluşturdu. Önce heyecan verici bir olay, sonra resmi bir yalanlama. Peki, o zamandan beri araştırmacıların eline ne gibi ipuçları geçti? Gelin şu delil türlerine bir bakalım. Peki bir U F O vakasını incelerken ne tür kanıtlara bakılır? Elimizde tabii ki görgü tanıklarının anlattıkları var. Sonra fotoğraflar, videolar. Ama işi daha somut hale getiren şeyler de var. Radar kayıtları, yerde bırakılan fiziksel izler, hatta bazen tanıklar üzerinde görülen fiziksel etkiler. Radar verileri belki de en sarsıcı kanıtlar. Mesela bin dokuz yüz elli altıdaki Lakenheath olayı. İngiltere'deki Amerikan üslerinin radarları saatte altı bin dört yüz kilometre gibi akıl almaz bir hızla hareket eden cisimler tespit ediyor. Düşünün, o dönemin teknolojisiyle bu imkansız bir hız. Üstelik bu cisimler aniden durup inanılmaz açılarla yön değiştirebiliyordu. Ve bu tek bir olay da değil, özellikle bin dokuz yüz doksandaki Belçika U F O dalgası sırasında F on altı pilotları radarlarında öyle manevralar yapan cisimler kaydettiler ki, yani bu hareketleri yapan bir insanın anında hayatını kaybetmesi gerekirdi. Bildiğimiz fizik ve aerodinamik yasalarına tamamen aykırı hareketlerdi bunlar. E, tabii bu kadar çok ihbar gelince özellikle Soğuk Savaş döneminde A B D hükümeti de boş durmadı. Olası bir tehdit var mı, bu cisimler neyin nesi diye anlamak için peş peşe resmi soruşturmalar başlattılar. Ama ilginç olan şu ki bu yirmi yıllık süreçte hükümetin tavrı da yüz seksen derece değişti. İlk başlarda acaba gerçekten dünya dışı olabilir mi diye merak eden bir yaklaşımdan zamanla bunların hepsi saçmalık, halkı sakinleştirelim moduna geçtiler. Ve işte en büyük çalışma olan Mavi Kitap Projesi'nin sonuçları. Ve burası gerçekten çok kritik. İncelenen on binden fazla vakanın, evet büyük bir kısmı açıklandı. Ama geriye yüzde yirmi ikilik yani yüzlerce vakalık bir dilim kaldı ki en iyi uzmanlar bile bunlara bir açıklama getiremedi. Bunlar ne uçaktı, ne balon, ne de meteor. Peki neydi bunlar? Ve işte inanılmaz olan da bu. Elinizde yüzlerce açıklanamayan gizemli vaka var ama bin dokuz yüz altmış dokuzdaki Condon raporu diyor ki, U F O'lar bilimsel olarak araştırmaya değmez. Ve bu raporla birlikte bin dokuz yüz yetmişte Mavi Kitap Projesi'nin kapısına kilit vuruluyor, dosya resmen kapatılıyor. Peki, hükümet kapıyı kapatınca gizem bitti mi? Tabii ki hayır. Sadece adres değiştirdi. Resmi dosyalardan çıktı, sinema salonlarına, oturma odalarımıza yani doğrudan kültürümüzün kalbine yerleşti.
Hükümetin bıraktığı boşluğu Hollywood ve popüler kültür fazlasıyla doldurdu. Siyah giyen adamlar efsanelerinden tutun da E T gibi filmlere, X-Files gibi dizilere kadar. Uzaydan gelen ziyaretçiler fikri modern çağın en güçlü mitlerinden birine dönüştü ve hayal gücümüzü tamamen ele geçirdi. Peki, yetmiş beş yılı aşkın bir süre. Binlerce gözlem, resmi soruşturmalar, bitmek bilmeyen spekülasyonlar. Bütün bunların sonunda bugün neredeyiz? Elimizde ne var? Aslında tüm tartışma iki ana kampta toplanıyor. Bir yanda bu açıklanamayan vakaların başka dünyalardan gelen zeki varlıkların kontrolündeki araçlar olduğuna inananlar var. Diğer yanda ise daha şüpheci yaklaşanlar. Bunların yanlış tanımlanmış doğal olaylar, psikolojik fenomenler ya da belki de bizim bilmediğimiz gizli askeri teknolojiler olduğunu söylüyorlar. Resmi olarak kapılar kapansa da geride kalan binlerce sayfalık rapor, radar kayıtları ve güvenilir tanıkların ifadeleri bu fenomenin merkezinde hala açıklanamayan sert bir çekirdek olduğunu gösteriyor. Ve bu da bizi onca yıldan sonra hala o meşhur ve kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyor. Gerçek hala orada bir yerlerde.
Şöyle bir başınızı kaldırıp gece gökyüzüne baktığınızda ne görüyorsunuz? Pırıl pırıl yıldızlar, belki ay. Ama aslında gördüğünüz her şey evrenin ne kadar küçük bir parçası biliyor musunuz? Hadi gelin bugün hep birlikte o sonsuz boşluğun, yani uzayın derinliklerine inelim ve en büyük sırlarını aralayalım. İşte bakın, evrenle ilgili belki de en akıl almaz gerçek tam da burada. Bildiğimizi sandığımız, gördüğümüz, dokunduğumuz her şey, yani gezegenler, yıldızlar, galaksiler, hatta bizler evrenin tamamının sadece yüzde beşinden bile azını oluşturuyor. Peki geriye kalan o devasa yüzde doksan beşlik kısım ne? İşte o modern bilimin çözmeye çalıştığı en büyük gizem. Evet, ilk durağımız tam da burası. Evrenin o büyük sırrı. Yani bildiklerimizle bilmediklerimiz arasındaki o akıl almaz uçurum. Şöyle düşünün, gördüğümüz her şeyin çok ötesinde evrenin dokusunu şekillendiren görünmez, devasa bir güç var. Karanlık enerji. Evrenin neden sürekli ve hızlanarak genişlediğini açıklayan itici güç olduğu sanılıyor. Bu gizemli kuvvet günümüz fiziğinin en büyük, en heyecan verici bulmacalarından biri. Peki o gördüğümüz küçük yüzde beşlik kısma ne demeli? Hani şu adına uzay dediğimiz o sonsuz boşluk tam olarak nedir ve içinde ne barındırır?
Şimdi çoğumuzun aklında uzay denince mutlak bir boşluk canlanıyor, değil mi? Ama bu aslında çok yaygın bir yanılgı. Teknik olarak neredeyse mükemmel bir vakumdan bahsediyoruz. Ve işte o neredeyse kelimesi var ya, bütün hikayeyi değiştiriyor. Çünkü bu uzayın tamamen boş olmadığı anlamına geliyor. Peki içinde ne mi var? Aslında sandığımızdan çok daha fazlası. Düşük yoğunluklu plazma, yani iyonize olmuş gaz bulutları, sürekli bir yerlere giden radyasyon dalgaları, görünmez manyetik alanlar. Yani anlayacağınız uzay hiç de öyle sakin, hareketsiz bir yer değil. Aksine oldukça aktif bir ortam. Ve bütün bu hareketliliğe rağmen uzay inanılmaz derecede soğuk. Yani akıl almaz bir soğukluktan bahsediyoruz. iki nokta yedi Kelvin. Bu eksi iki yüz yetmiş santigrat derecenin bile altında, mutlak sıfıra ramak kalmış bir sıcaklık demek. Bu dondurucu soğukluk aslında evrenin doğduğu o büyük patlamadan arta kalan ve hala her yeri kaplayan kozmik bir yankı. Peki güzel de bu uzay dediğimiz şey tam olarak nerede başlıyor? Hani atmosfer bitiyor, uzay başlıyor ya, o çizgi nerede? İşte uluslararası alanda kabul gören sınır, Karman hattı diye bilinen deniz seviyesinden tam yüz kilometre yükseklik. Bu sınırın net bir şekilde tanımlanmış olması özellikle uzay hukuku ve uluslararası anlaşmalar için çok önemli. Madem uzay bu kadar çetin, bu kadar farklı bir yer, e biz insanlar oraya gittiğimizde, o sınırın ötesine adım attığımızda vücudumuz ne tepki veriyor? Bakın, bu liste gerçekten de insanın tüylerini diken diken ediyor. Astronotların karşılaştığı zorluklar inanılmaz. Özellikle şu kemik yoğunluğu meselesi. Şöyle anlatayım. Dünyada yaşlı bir insan yılda yaklaşık yüzde bir ila bir buçuk kemik kütlesi kaybederken astronotlar aynı kaybı sadece bir ayda yaşıyor. Bu da neden sürekli egzersiz yapmak zorunda olduklarını çok net açıklıyor. Bu alıntı da aslında bütün bu rakamların, verilerin arkasındaki o insani boyutu çok güzel özetliyor. Yer çekiminin bir anda ortadan kalkması, vücudun bütün ayarlarını alt üst ediyor. Vücut sıvılarının yer değiştirmesi, yön duygunuzun kaybolması. Bu astronotların hem fiziksel hem de zihinsel olarak başa çıkmak zorunda olduğu en büyük sınavlardan biri.
Ama işte bütün bu zorluklara, vücudumuzun verdiği bu tepkilere rağmen insanoğlunun keşfetme tutkusu hiç durmadı. Peki bu kozmik yolculuk nasıl başladı? Nerelere geldik? Bu zaman çizelgesine bakınca kaydedilen ilerlemenin hızı gerçekten baş döndürücü. İkinci Dünya Savaşı'nın yıkımından doğan roket teknolojisinden sadece yirmi küsür yıl sonra Ay'a ayak basmayı başarmamız, insanlığın merakının ve azminin ne kadar güçlü olduğunun en büyük kanıtı. Peki ya bugün? O büyük yarışın ardından bugün bayrağı kimler taşıyor? İnsanlık için sırada ne var? O Soğuk Savaş dönemindeki meşhur uzay yarışı bitti sanmayın, sadece şekil değiştirdi. Bugün yarış A B D, Rusya ve Çin arasında kıyasıya devam ediyor. Üstelik Hindistan gibi yeni ve iddialı oyuncular da insanlı uzay uçuşu kapasitesi geliştirerek bu kozmik arayışta ben de varım diyor. Ve işte bütün bu anlattıklarımız, bu keşifler, bu bitmeyen yarış bizi en başa, o en temel soruya geri getiriyor. Neredeyse tamamı bilinmeyenlerle dolu bu devasa evrende bizim, yani insanlığın gerçek yeri ne, geleceğimiz ne olacak? Bu cevaplamaya daha yeni yeni başladığımız ve muhtemelen nesiller boyu sormaya devam edeceğimiz bir soru. Şöyle bir düşünelim. Neden uzaya gidiyoruz? Bu aslında çok basit gibi görünen bir soru ama insanlığın en büyük maceralarından birinin tam da kalbinde yer alıyor. Bizi yıldızlara bakmaya, o bilinmeyenin peşinden gitmeye iten şey ne olabilir? Gelin şimdi bu derin arzunun kökenlerine birlikte inelim. Konuya Stephen Hawking'in bu güçlü sözüyle başlamak en doğrusu sanırım. Onun için uzay keşfi hani sadece bir meraktan ibaret değildi. Türümüzün hayatta kalması için bir zorunluluktu. Bu söz aslında yapacağımız yolculuğun ne kadar ciddi olduğunu en başından bize gösteriyor. Her şeyden önce bizi uzaya iten şeyin temelinde içimizdeki o bitmek bilmeyen keşfetme arzusu yatıyor. Tıpkı okyanusları aşıp yepyeni kıtalar bulan atalarımız gibi biz de şimdi gözümüzü gökyüzündeki yeni okyanusa, yani uzayın ta kendisine dikmiş durumdayız. Peki bu içimizdeki arzuyu somut hedeflere dönüştüren ne? İşte gördüğünüz gibi sebepler gerçekten çok çeşitli. Bir yanda saf bilimsel merak var, diğer yanda ulusal prestij kazanma hırsı. Farklı uluslarla işbirliği yapma gibi daha idealist hedefler de var tabii.
Ama aynı zamanda insanlığın geleceğini güvence altına alma gibi büyük bir sorumluluk ve hatta evet, askeri stratejik üstünlük arayışı da bu denklemin bir parçası. Tüm bu etkenler bir araya gelince bizi uzaya iten o büyük güç ortaya çıkıyor. Bu motivasyonların belki de en güçlüsü ve aslında uzay çağını başlatan o ilk kıvılcım, Soğuk Savaş dönemindeki rekabetti. Gerçekten de bu dönem yıldızlara uzanan inanılmaz bir yarışa sahne oldu. Ve bu yarış kelimenin tam anlamıyla baş döndürücü bir hızla ilerledi. Düşünsenize, bin dokuz yüz elli yedide Sovyetler Birliği'nin Sputnik biri fırlatmasıyla ilk defa insan yapımı bir nesne yörüngemize yerleşti. Sadece dört yıl sonra bin dokuz yüz altmış birde Yuri Gagarin uzaya çıkan ilk insan olarak tarihe geçti. Ve bu dönemin zirve noktası da bin dokuz yüz altmış dokuzda Apollo on birin Ay'a inişiyle geldi, insanlığın attığı o dev adım. Buradaki tablo o rekabetin ne kadar çetin geçtiğini çok net gösteriyor aslında. Bakın, Sovyetler Birliği ilk uydu, uzaydaki ilk insan, ilk uzay yürüyüşü, hatta ilk uzay istasyonu gibi pek çok ilke imza atıyor. Amerika Birleşik Devletleri ise bunlara Ay'a ilk insanı indirme gibi devasa bir adımla karşılık veriyor. İşte bu tatlı sert rekabet insanlık adına tarihi bir sıçramayı da beraberinde getirdi. Ay yarışından sonra artık odak noktamız biraz daha genişledi. Sıra tüm güneş sistemini insanlığın öncüleri olan robotik elçilerimizle keşfetmeye gelmişti. Bu robotik keşif serüvenimiz Güneş'e en yakın gezegenle, Merkür'le başladı. Messenger gibi sondalar gezegenin o gizemli yüzeyini bizim için haritaladı ve daha önce hiç görmediğimiz detayları gözler önüne serdi. Merkür'den sonra rotamızı hemen yan komşumuz Mars'a çevirdik. Düzinelerce yörünge aracı, iniş modülü ve Curiosity gibi gezgin robotlar sayesinde kızıl gezegenden o kadar çok görüntü ve veri aldık ki orayı adeta ikinci evimiz gibi tanımaya başladık. Yolculuğumuz Güneş sisteminin çok daha uzaklarına, dış sınırlarına kadar uzandı. Voyager iki sayesinde buz devi Neptün'e tek bir yakın bakış atma şansımız oldu. O inanılmaz güçlü rüzgarlarını ve soluk halkalarını da o zaman keşfettik. Ve işte bu inanılmaz yolculuğun belki de en büyük sembolü Voyager bir. Güneş sisteminin sınırlarını aşıp yıldızlar arası uzaya giren ilk insan yapımı nesne. Şu anda insanlığın en uzaktaki elçisi olarak yoluna devam ediyor. Robotik elçilerimiz bir yandan evreni bizim için keşfederken aklımızdaki asıl soru hep aynı kaldı. Peki ya biz? İnsanlık olarak dünyanın ötesinde kalıcı bir varlık oluşturma çabalarımıza şimdi biraz daha yakından bakalım.
Bu sayı gerçekten inanılmaz. yirmi beş yıl. Bu uluslararası uzay istasyonunda hiç ara vermeden insan bulundurma süremiz. Düşünün, bir zamanların rekabeti bugün gezegenimizin yörüngesinde dönen bir uluslararası işbirliği anıtına dönüşmüş durumda. Ama tabii bu başarının bir bedeli var. Uzayda yaşamak insan vücudunu gerçekten de limitlerine kadar zorluyor. Düşük yer çekiminde eriyen kemikler ve kaslar, zayıflayan bir bağışıklık sistemi, vücut sıvılarının yer değiştirmesinden kaynaklanan görme sorunları ve tabii ki uzayın o acımasız radyasyonu. Astronotlar her an bu tehlikelerle dolu oldukça düşman bir ortamda yaşıyorlar. Bütün bu zorluklara rağmen biz insanlık olarak gözümüzü daha da ileriye dikmiş durumdayız. Peki bir sonraki dev adım ne olacak? Ve bu adımı kimler atacak? Aslında yol haritamız on yıllardır belli sayılır. Von Braun paradigması olarak bilinen bu plan uzay keşfine rastgele değil, mantıksal bir yapı getiriyor. Yani her adım bir sonrakinin temelini atıyor. Önce yörüngeye ulaş, sonra orada kalıcı olmayı öğren, oradan ayda bir ileri karakol kur ve en sonunda da Mars'a git. İşte bu adım adım ilerleme mantığı paradigmanın bugün bile geçerliliğini korumasını sağlıyor. Ve işte bu vizyon bizi bugüne Ay'a dönüş yarışına getiriyor. Bu hem bir rekabet hem de yepyeni bir işbirliği dönemi. Bir tarafta Amerika'nın liderliğindeki Artemis programı var. Ay yörüngesinde bir istasyon olan Lunar Gateway ve yüzeyde bir ana kamp kurarak kalıcı olmayı hedefliyorlar. Diğer tarafta ise Çin ve Rusya'nın öncülük ettiği uzun vadede robotik ve sonra da insanlı bir üs kurmayı amaçlayan Uluslararası Ay Araştırma İstasyonu projesi var. Yani her iki taraf da kendi küresel ortaklarıyla Ay'da kalıcı bir gelecek inşa etmek için kolları sıvamış durumda. Evet, Ay'da yürüdük, Mars'a robotlarımızı gönderdik, hatta yıldızlar arası uzaya ulaştık. İnsanlığın bu bitmek bilmeyen keşif yolculuğu bizi gerçekten de etkileyici bir noktaya getirdi. Şimdi önümüzdeki en büyük soru şu. Peki insanlığın bir sonraki ayak izi nerede olmalı? Bu cevabını hep birlikte yazacağımız bir geleceğin sorusu.